Değil mi?
Ha?
Ha?
Ne?
Ha.
Ha, tamam. Anlıyorum, sensin. Selamlar millet, ben DexroNN ve uzun zaman sonra karşınızdayım. Bu sefer de 3 tane derin yan yana gelmesiyle oluşan çılgınlığı izlemek üzeresiniz. Eğer videoyu beğenirseniz 2 dakikanızı ayırıp videoyu beğenip kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. İyi seyirler.
Ben de sıkıldım gittim kanal aldım amına koyayım.
Kanka bir önceki eldeki aynı durumu yaşadım, kitlemedim. Bir tane çocuk gösterdi dedi. Abi oynayabilir miyim dedi.
Abi canı sağ olsun abi.
Kanka 0-19 0-19 oynadı da bu <laughs>
Ben anladım abi, haklısın, canın sağ olsun.
Tamam, haklısın sensin.
Ama sen 0.19'u sen adresin.
Tamam sensin.
Abi nasıl okunuyor dedim, yazdın amına koyayım. Ben yine okuyacağım bunu. Ben onu yine okuyacağım amına koyayım. Shift bas ananı sikeyim. 2 saattir <laughs> dolanıyorum burada. Polis çocuğu ya. Basmadı polis. Vallahi zaten.
Gecko 60. Gecko 60. Üstte, önünde.
Gece gölgen. Nasıl sıkayım ben?
Yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Kayıtta.
Kabani bani. İki gerizekalı. Ne tek yiyecek Sezer.
Merhabalar, ismim İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var.
Sanki lan.
Oğlum ben senin hala demir olduğuna inanmıyorum.
Oğlum
Ananı götten sikersem inanır mısın?
Hiç yakıştıramadım sana Ahmet.
En arkadan yürürken tek yedim. Nasıl inanmıyorum?
Ben de tek yedim. Smoke aldım sandım, almamış. Of Sezer, keşke bana da hesaplasan. O rakip omunun smoke'u ne amına koyayım?
Koruyun. Oğlum
Sadece rakip omunun smoke'una baksana, sadece bir eliler için atmış. Kimse seni bilmiyor SEZMER abi.
Ulan Sezer sen
Bir anda
Beni biliyorlar.
orada ne yapıyorsun?
Merhabalar.
Beni biliyorlar.
Üstünde adam var SEZMER abi. Abi gözünü sikeyim, diğerinin de kafasını sikeyim amına koyayım. Geri zekalı.
Bu Sage
Ne yapıyor lan bunlar?
Ya karşı tarafın kulağı gözü kim sikiyor.
Bizim Sezer ne kanka?
Benim havada ölmüş ondan.
İşte sen orada nasıl öldün lan?
Kaliteli bir bronz. Her şey.
Ya Vandal fark etti.
Oğlum Sezer senin sesin ne oldu oğlum? Nereden?
Araba öldüm, bir dakika, çok sinirliyim.
Ne yapıyorsun lan sen?
O araba öldüm.
Abi 120 vurdum adama ya.
Kendimi sikeceğim. Miktar var.
Dur dur, ilk önce Reyna'yı.
SEZMER arkamdan geldi abi, seni bilmiyor. O pim aldı çıkıyor şimdi midde.
Aa salak.
Saçım mı? 40 yılın en kötü karşısına denk geldik bu arada.
İntikam mal. Araba öldü de operatörüm yere.
Aa ne yapıyor? <laughs> Arada. Oğlum karşı çok kötü. Bak bak.
Lütfen Jet öldür.
Bak sadece burada bekleyip adamları öldüreceğim. Bak iyi izle.
İzliyorum. Bir tek yiyeceksin, öleceksin mal gibi. Of. O lütfen onu öldürün ve operatörümü alın.
Operatör var, dikkat.
Seni bilmesin. Saldır aslanım.
Aşağı atacak amca.
Kill him and took my fucking OP.
Yok yok, sevecek sevecek.
Adamsın. Al onu.
Kardeşim bak bu kadar basit yani. Bu kadar basit.
Operatör de oynamıyorum ha.
Ben gidiyorum, hadi bay bay. Görüşürüz.
Önünü alamıyorlar Sage. Bir tane.
Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Beni almadın. Ben almadın.
Gel gel.
Hoş geldin. Of. Hayat intihar etmek için çok erken.
Bariyer kuruldu.
Yapacağın işini amına.
Spike yerinde.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi?
Tamam, C'de OP var.
A'da kesin
Sen beni blokluyorsun ama anasını sikeyim seni.
<laughs> Hayır bu arada. Keşke sadece bloklasam.
Silah var.
Abi ölenler bir sussa be amına koyayım.
Güzel abi.
Kardeşim takımımızı taşıyorum. Konuşma hakkım var. Sus. Opsiyonel.
Taşıyorum dedi de amına koyayım ne sanki.
Bir kill aldı ve sonra durakladı abi.
Abi şu pistol round'unda 3-5 kişi vurdu. 0. Bak istikrar önemli.
Burada biri var.
İstikrarlı bir şekilde hiçbir roundda kill almıyorum. İstikrardır. Anladın mı? Şimdi ilk round 5 öldürüp sonra hiç kill almasam kötü bir oyuncu olduğumu gösterir.
Son 10 saniye.
Ama hiçbir roundda kill almadığım zaman istikrarlı bir oyuncu oluyorum.
Salak mı lan?
Erkek matematiği.
Evet. Ne demiş Hazreti Efendimiz? İstikrarlı oyuncular iyidir.
Erkekler niye yaşamaz? <laughs>
Of, benim kafam felaket oldu aşkım. Ne?
Ne? Ne? Ne?
Of benim kafam felaket.
Çekilin. Açıl.
Dön, dön, dön. Yardım, yardım. Bak oradayım.
Allah belanı vermesin.
Artık bana götünü vermek zorundasın.
Bu hiç hoş değildi.
Miyav.
Ey Amsi kral bunun adı tek kral. Sikim onu gelemedim olacağım kral kral. Dövüşemiyorum bugün olacağım kral değilsin. Yeni nesil farklı tat. Peregrine sikim lan bu ne? Yazacağım sikim kalkacak sonra döne. Dönemedim düne. Nasıl bir ibne. Yazıyorum yeni nesil ve freestyle yine.
Slow. Lan CLOVE dua ediyor. Oğlum CLOVE dua ediyor lan.
Sesler çıkmış işte sesinden çıkma.
Oğlum CLOVE dua ediyor. Gelsene bir.
Liman.
Bak.
Ez eşitlenmez.
Aa silah geldi. Ben mi dua ediyordu?
Türk.
Ayakta kalan son oyun.
25 yaşında 100 binlik araba. Nereden geldi bu para? En iyisi sorma.
Batu tek yedi diyenler.
Ya sus amına sikeceğim şimdi.
Bence bir kiloluk ölecek.
Enseledim.
Ben seveceğim. Sikerim. Zaten şey oynayacağım herhalde. O baba.
Bence yere atla adamları kill verme. Bence yere atla adamları kill verme.
Sus sürtük. Sikim daha büyük sizinkinden.
Kaldırmamı istiyor musun? Gel, neredesin? Neredesin?
Heh, yap. Twerk work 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 work. Na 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 na.
Dur, dur nasıl böyle miydi? Dur. Yapıyor muyum?
Kendini göremiyorum.
Oluyor mu?
Bir yap bir daha.
Nasıl unuttum ki?
Oluyor oluyor, yap bir daha. Son yaptığını bir daha yap.
Dur.
O oldu oldu.
Oluyor mu?
Aha.
Oğlum sen izlemiyorsun ki. <laughs> Şerefsiz.
<laughs>
Bu sefer işte üçümüz atlayalım lan. Üçümüz de yere atlayalım yani direkt. Boşuna aşağı.
Senle ben cennete gelmiyorum. Orası şöyle siktir git.
Ha atlasan harbi yemin ederim atlayacağım.
Gel lan yan yana duralım. Yan yana gel. Aşağı atladım gördün atlamazsam ananı siktim ama.
<laughs> Arkadaşlar adamı çekmiş atlamak zorundayım, kusura bakmayın.
Muğla'ya geleceğim.
<laughs>